Rotamız Gazze Limanı. Rotamızı değiştirmeyeceğiz.
Size gemiye girin emri verilmedi mi? Emri yerine getirin.
Arap nüfusu bizim nüfusumuzu geçecek. Bunu engellemenin tek yolu var. Büyük İsrail'i kurmak.
Biz hasta olacak çocuğu cephede bile öldürmeyip düşünen milletiz. Sabrederiz. Hata yaptığını anlar deriz. Sabrederiz. Adam olur deriz. Baktık olmuyor, gökten kurban inmesini beklemeyiz. Masumun tek teline dünyayı kurban ederiz.
Polat Alemdar ve arkadaşları Türklerin yetiştirdiği özel bir ekip. Bu işi biraz ciddiye alalım efendim.
Niçin geldiniz İsrail'e?
İsrail'e gelmedim, Filistin'e geldim.
Bize vaat edilmiş topraklardan çıkamayacağını bil.
Bu toprakların neresi size vaat edildi bilmiyorum ama ben sana altını vaat ediyorum.